Evet dostlar, bugün ne yapacağız? Bugün üç yani üçüncü ayda Mart ayında aldığım kumbarayı açıp sizinle sayacağız. Şöyle göstereyim. Bunu, bu kumbarayı niye almıştım? Amerika seyahatim için almıştım. Bakalım içinden kaç para çıkacak. Vallahi çok merak ediyorum ben de. Umarım iyi bir para çıkar da mutlu oluruz. Çünkü kışın Amerika'ya gitmeyi düşünüyoruz. Yani ufak tefek birikim yaptık biz de. üç euro, beş euro neyse artık. Yani bir euro, iki euro, beş euro, on euro, yirmi euro, elli euro hepsini attık. Şimdi bakalım, yaklaşık biz sekizinci aydayız. Ya kaç ay oldu? üç beş aydır para biriktiriyoruz. Umarım güzel bir meblağ çıkmıştır. Ne yalan söyleyeyim, umutluyum. üç beş demedik. Sigara içmiyorum. Ee, alkol kullanmıyorum. Kumar oynamıyorum. İşte ne diyeyim size, yani bu iddia olsun, ıvır zıvır. Onları hiçbirini kullanmadığım için güzel para biriktirebiliyorum açıkçası. Bakalım ne kadar paramız olmuş. Vallahi merak ediyorum açıkçası. Çünkü yaklaşık kaç ay, beş aydır uğraşıyoruz para biriktirmek için yani. İçinde dolar da olacak. Amerika'ya gideceğim için dolar da almıştım. Şimdi rüzgar çıkmadan şey yapalım da hava uçmasın. Vallahi yorumlarda sizin de tahminlerinizi bekliyorum. Ben videonun sonunda ne kadar olduğunu açıklamayacağım. Eğer doğru tahmin eden olursa buradan ona hediye yollamak istiyorum. Mozart'ın çikolatası, bir de siz söyleyin şat bardağı. Hepinize bol şans diyorum. Yorumlarınızı eksik etmeyin lütfen. Tabii kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Instagram'dan da takip ederseniz bambaşka olur. Dediğim gibi burada kaç para çıktığını tahmin eden iki arkadaşımıza Mozart'ın büyük çikolataları var böyle. Yaklaşık bir kilo, bir kilo civarında. Ondan bir de Viyana'ya özel şat bardağı alıp hediye etmek isterim. Tabii onları buradan yollamayacağım. İstanbul'a geldim mi iki arkadaşımıza da elden teslim, teslim etmek istiyorum. Eğer ki İstanbul'dan çıkarsa tabii ki. Viyana'dan çıkarsa burada tabii ki gene buluşup elden teslim edebiliriz. Çünkü hem tanışmış oluruz hem de biraz hoş vakit geçirmiş oluruz diye düşündüm. Sizin için de uygun olursa tabii ki. Evet, şimdilik şöyle bir şey oldu. Bakar mısınız? Şu kadar.
Yani şu şekil oldu. Siz tahminlerinizi edin. Burada yüzlük de var, ellilik de var. Ee, siz söyleyin. yirmilik de var, onluk da var, beşlik de var, ikilik, birlik de var. Demir para da var. Çünkü az çok demedim, boş geçmedim vallahi, ne yalan söyleyeyim. Ne varsa topladım. Heyecan içindeyim. Çünkü bayağı bir heyecanlıyım. Yaklaşık beş aydır topluyorum. Hani ne kadar çıktı, ne kadar oldu hiç haberim yok. Yani sizin de aklınızda olsun. Küçük küçük demeyin. Küçük şeyler yani damlaya damlaya göl olur diye atasözümüz var. Sakın küçümsemeyin. Az çok demeyin. Atın. Kenara çıksın. on numara para. Vallahi bak bu da oydu ha. <laughs> Evet. Şimdilik şu kadar oldu. Daha da çıkıyor. Ah, yüz dolarım daha çıktı bak. yüz dolar. Abi yüz dolar daha var. Amerika'ya gideceğim için dolar da almıştım. sekizinci katta uç, oturuyorum. Uçarsa var ya kurtaramam bunu ha. Şöyle diyeyim size. Evet. Bir yüz dolar, üç yüz dolarım var. Şöyle şu üç yüz doları şuraya koyalım. En azından bir tüyo vermiş olduk. Dolar sayısını bilirsiniz artık. <laughs> Euro bazında ne kadar çıkacağını tahmin edin. Size dediğim gibi ufak bir hediye yollayalım. Hem de tanışmış oluruz. Bir kahve ısmarlamış olurum size. Tabii İstanbul'da çıkarsa, İstanbul dışında çıkarsa mecburen gene kargo ile yollarım İstanbul'a geldiğimde. Sorun değil. Vallahi şaka maka gene bir bin euro, bin iki yüz euro çıktı herhalde ya. Bakar mısın yani? O kadar çok gözükmüyor ama olsun. Bakalım ne kadar çıkacak. elli. Oo, elli daha çıktı. Ne bileyim. bin beş yüz var mıdır burada dostlar? Vardır herhalde ya. O kadar da hani onluk, yirmilik, beşlik var ama olsun. bin beş yüz çıkar herhalde ya. Dur bakalım, dur bakalım.
Neyse. Bu beşlikler bayağı bir zorlayacak bizi galiba. Şunları şunun altına koyayım. Yeniden düzeltmeye başlayalım. Evet. Burada yüzlük, yüzlük de var ya. Eğer siz de para biriktirdiyseniz, biriktirdiğiniz meblağı yorumlarda yazarsanız en azından bakayım insanlar ne kadar birikim yapabiliyor. En azından onu da öğrenmiş olalım sizler sayesinde. Para biriktiren arkadaşlar, birikim yapan arkadaşlar ya da en kolay nasıl birikim yapabiliyorsunuz, nasıl birikim yapabiliriz onları da anlatırsanız en azından bir dahaki birikim yapmaya kalktığımızda e, daha iyi olur. Biz de daha başarılı olabiliriz herhalde. Eğer tabii ki rızanız varsa, eğer ki açıklamak isterseniz ben de şu kadar para biriktirmiştim, şöyle bir yapmıştım. İşte sigara içmedim, kahveye çıkmadım ya da şunu yapmadım, şöyle yapabildim diye yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Gerçekten bunu bilirsem benim açımdan daha kolay olacağını düşünüyorum. Tabii ki birikim yapmak isteyen dostlarımıza da faydalı bir şey yapabiliriz inşallah. Vallahi şimdilik burada iki yüz de varmış ya. Vay be. iki yüzü kesin hanımdan arakladım ha. Yoksa bende hiç iki yüz yoktu. Helal etsin artık.
Yani iki bini buldu herhalde ya. Yani iki bin vardır diye tahmin ediyorum. Yani beş ayda iki bin euro biriktirmek gayet iyi be. Ne diyorsunuz? iki bin varsa tabii. Baksana hep beşlik. Çıkmıştır ama iki bin ya. Sanırsam. Burada ne var? Burada da beşlik. Burada ne var? Burada da beşlik. Ne var? Beşlik. Ne var abi? Beşlik. Oho. Hep beşlik. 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 Ha, yüzlük çıktı bir tane. Koy araya. Sakın. Sakın abi. Heyecan, heyecan yaratma bize. Şöyle koyayım. Onluk. Ha, ellilik çıktı. Vay. Evet, bir yüzlük daha çıktı. İnsan para sayarken terler mi ya? Hava şu an çok sıcak. Paranın sıcaklığı da var tabii. <laughs> Abi yüzlük daha çıktı. Oo, iyi. iki bini bulduk ya rahat. Şöyle bir onluk. Şöyle bir beşlik. Evet. Kağıt paralarımız bitti. Şu rüzgar çıktı. Rüzgar geçsin de. Sekizinci katta oturuyorum. Bir daha vallahi hani sıkıntı olur. Şunu şöyle alayım. Şimdi dostlarım. Şimdi size şöyle bir şey yapacağım. Şu kadar beşlik var. Şu kadar. Şimdi tahminlerinizi ufak ufak bekleyeceğim tabii ki.
Yani toplamda şöyle bir şey var dostlar. Siz ne kadar dersiniz buna? Şunu içeride düzeltip geleceğim. Çünkü burası çok rüzgarlı. Bir de şöyle bozukluklar var. Bakar mısınız bozukluklara? Ha, burada onluk da varmış ya bir tane. Hemen onluğumuzu da alalım. Bugün sizlere şöyle paylaşacağız. Bugün sizlerle şu şekil. Evet. Paralarımızı düzelttik. İlk önce demirlerden başlayacağız saymaya. Şimdi dostlar şöyle göstereyim ben size. Bakın. Şu kadar para. Sizce ne kadar? iki bin beş yüz var mıdır bunda? Ha, beni çekiyorsun sen. Ha, bak. iki bin beş yüz var mıdır dostum burada? Selamun aleyküm iki bin beş yüz. Bunlar tamamıyla helal paradır dostlar. Çalıştığım paralar yani. Hiç kimseden sağdan soldan yani Allah rızası için falan filan denmeden toplanan paralar bunlar. Dernek, vakıf yok. Evet. Şimdi şunları önce şöyle yapayım. Cebimize bir koyalım. Rüzgar çok çünkü. Şu demirleri bir sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on. on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz, elli, elli, elli iki, elli dört, elli altı, elli sekiz, altmış, altmış iki, altmış dört, altmış altı, altmış sekiz, yetmiş, yetmiş iki, yetmiş dört, yetmiş altı, yetmiş sekiz, seksen, seksen iki, seksen dört, seksen altı, seksen sekiz, doksan, doksan iki, doksan dört, doksan altı, doksan sekiz, yüz, yüz, iki, dört, beş, altı euro da var burada. yüz altı euro. yüz altı euro şeyler, bozuk paralar. Şimdi sayalım bakalım. Şöyle yüz altı. Evet, şimdi beşlikleri sayacağız.
Bakalım ne kadar. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş, yüz. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş, yüz, iki yüz. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş. iki yüz yetmiş beş euro beşlik. iki yüz yetmiş beş euro beşlik. yüz altı euro Münze. Şöyle koyalım. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. yüz, on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz, iki yüz, on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Şöyle üç yüz. iki bin çıkacak mı buradan ya? üç yüz, beş yüz, on, yirmi, otuz, elli, yetmiş. Bir dakika. Şöyle üç yüz otuz mu oldu burası? üç yüz otuz. üç yüz otuz. üç yüz otuz euro onluk. Beşlik kaç para dedik ya? iki, dört, altı, sekiz, on, iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört. üç yüz kırk euro yirmilik. üç yüz kırk euro yirmilik. on, yirmi, beş, on, on beş, elli, yüz, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli, üç yüz, üç yüz elli. üç yüz elli euro da ellilik var. iki bin çıkacak, çıkmayacak herhalde ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, tahminleri bekliyorum. bin euro burada yüzlük var. Bundan sonrası şu kadar daha para kaldı kardeş dostlar. Şu kadar daha para kaldı. Dolarlar hariç geri kalan paralar bunlar. Dolar hariç euroları doğru tahmin eden iki kişiye dediğim gibi Mozart çikolatası ve Viyana'nın şat bardağını hediye ediyorum. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Videoyu izlediyseniz beğenip paylaşırsanız, altınızda mutlaka tahminlerinizi iletirseniz çok sevinirim. Instagram sayfamı da takip etmeyi unutmayın. Hepinize sonsuz teşekkürler. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay diliyorum. Bunlar tahmin. bir, iki, üç, dört. Tahmin. <laughs> Hadi bakalım.